Annemle babamı Halis Korhan öldürtmüş.
Şerefimizi kimsenin ağzına sakız etmeyiz. Kimden nereden ne duyduysan belli ki kafan bulanmış iyice.
Seyran döndüğünde afalladım. Büyüdüğüm eve girmişim de hiçbir şey aynı değilmiş gibi hissettim.
Seyran'a hala nasıl baktığını görüyorum.
Onun sana nasıl baktığını gördüm. Sinan Seyran'a dokunursa kafayı yerim ben diyor.
Yeter artık Sinan. Bu evliliği bitir.
Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde büyük yüzleşme. Halisa dönüyor, Ferit ve Seyran ne yapacak? Açıklama da şu şekilde olabilir. Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde olaylar giderek karmaşıklaşıyor. Halisa'nın dönüşüyle birlikte Ferit ve Seyran'ın evliliği büyük bir sınavdan geçecek. Üstelik Halisa ve Abidin arasında merakla beklenen yüzleşme de gerçekleşecek. Sinan'ın ise ilaçlarını aksatması aileyi çileden çıkaracak ve Sinan, Seyran'a zarar vermeye başlayacak. Peki, Ferit ve Seyran tekrar bir araya gelebilecek mi? Bu heyecan dolu bölümü kaçırmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.